Bursa Yıldırım İlçesi Teferrüç Mahallesi İsmail Gerçeksöz Parkımızda daha önceden bu kısımda bulunan, kaldırılan tuvaletimizin yolunu iptalini yapıp burayı yeşil alana kattık. Yıldırım Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz yapmış olduğu hizmetlerden dolayı. Yine ayrıyeten bu alanda kuruyan ağaçlarımız vardı İsmail Gerçeksöz Çamlık Parkımızda. Onların da kesimi, budaması yapıldı. Buradan Yıldırım Belediyesi'ne çok teşekkür ederim. Değerli Belediye Başkanımız Oktay Yılmaz'a çok teşekkür ederim mahallemize yapmış olduğu hizmetleri için. Teferrüç Mahalle Muhtarı Şükrü Taşçı. İletişim 0544 234 95 13. İnşallah çimleme çalışmalarımız devam etmektedir. Yine Yıldırım Belediye'mize teşekkür ederiz. Evet, kuruyan ağaçlarımız bu şekilde alındı. Yıldırım Belediyesi'ne teşekkür ederim. Bu alanın da çimlenmesi en kısa zamanda revizesi yapılacaktır. İsmail Gerçeksöz Çamlık Parkımız. Gördüğünüz gibi ağaçlarımızın durumu bu şekilde. Çürümüş, hepsi bir tehlike arz etmekteydi. En ufacık bir rüzgarda sürekli kırılıyordu. Tehlike arz ediyordu.